Gönül abla, sana 2 gün süre veriyorum. Parayı ayarlarsan ne ala. Ayarlayamazsan evlen parayı takas ederiz.
Dedin uğraş. Kendine ufacık bir ev al. O da 2 günde elinden gitsin. Ah be Gönül. Senin de kaderin buymuş. Olsun. Olsun. Benim kızım torununu sağlıkla kucağına alsın. O da yeter bana. Evimiz gitsin ama ailemiz bir arada olsun. Kızım.
Annem.
Geldin mi? Hoş geldin yavrum.
Hoş bulduk. Kusura bakma biraz geciktim. Bizim markete kalmayınca öbürüne gittim.
İyi yapmışsın kızım, iyi yapmışsın. O zaman hadi muhallebi soğumadan kaselere koyalım ha kızım.
Tamam anne.
Mahallenin onurlu, gururlu Gönül ablasının kızı gelmiş beni dükkanımda tehdit ediyor, öyle mi? Bu daha çok işime gelir aslında, biliyor musun? Çünkü annem bunu öğrendiği zaman üzüntüsünden buraları terk edip gidecek. Ben de evi daha ucuza kapatacağım. Yani her halükarda karlı ben çıkacağım.
Bak unutma. Böyle erkekleri kendi silahıyla vuracaksın. Hazancığım, öyle şeyler yaşarsın ki hayat sana hiç yapmam dediğin her şeyi tek tek yaptırır. Başkaları için yaşamayı bırak artık. Bu şekilde mutlu olamazsın. Kendin için yaşa.
Kimsenin seni ezip geçmesine izin vermeyeceksin. Hakkını vermiyorlarsa söke söke alacaksın. Sana yapılan hiçbir kötülüğü cezasız bırakmayacaksın. Haddini bildirmezsen daha da arsızlaşır. Elinde ne var ne yoksa alır böyle tipler. Önüne geçemezsin sonra. Eğer böyle korkak davranırsan daha çok başın yanar canım. Ama kendine inanırsan her şeye karşı koyabilirsin. Sen güçlü bir kadınsın. Bunu başaracak potansiyeli görüyorum ben sende.
Bundan sonra göze göz, dişe diş Burhan Efendi. Yaptıklarının yanına kalmayacak. Annemle bana yaşattıklarının cezasını çekeceksin. Kimse beni ya da annemi böyle aşağılayamaz.
Hazan, kızım. Muhallebi soğumuştur. Vereyim bir kase ye anneciğim.
Yok annem, hiç canım istemiyor.
Ah be kızım, taze taze iki kaşık atsaydın ağzına.
Annem belki sonra bir tepsi bile yerim. Ama şimdi canım istemiyor.
Kızım.
Ama Nurcan ablaya götürebilirim. Yani geçen bize börek getirmiş ya, kıyamam kadıncağız. Şimdi boş tabak vermek olmaz. Ben o tatlı götüreyim.
Kızım istersen ara Nurcan'ı, o gelsin. Hem kahve de içeriz.
Yok. Annem doktora bana yürüyüş yapmam konusunda bir şeyler söylemişti ya, ben unuttum onu. Bana da yürüyüş olsun. Ben gideyim götüreyim ona tatlı.
İyi tamam kızım. Ben o zaman hazırlayayım getireyim sana.
Tamam, çok güzel olur. Yesin tatlı yesin. Aa, Nurcan abla nasılsın?
İyiyim ablacığım, sen nasılsın?
Ben de tam sana geliyordum. Tatlı yapmıştım, hem tabağını da getirdim. Ah, buyur.
Ay.
Al buyur, afiyet olsun.
Hazan'ım ne acelesi vardı? Gelir alırdım ben ablam.
Abla sana bir şey soracağım ben. Sende Burhan abinin eşinin numarası var mı?
Gülden ablanın mı?
Gülden ablanın.
Var. Vereyim de.
Versen bana onu abla, gönder.
Ne oldu?
Bizim dükkana gelmişti de pantolonun paçasını yaptırmak için. Sonra çıkmış gitmiş unutmuş. Leyla abla dedi ki numarasını bul arayalım gelsin alsın kadıncağız.
Tamam, geldi.
Gönder gönder.
Gönderdim.
Heh, geldi ablacığım, çok teşekkür ederim. Bu arada börekler nefis olmuş. Ellerine sağlık.
Afiyet olsun canım benim.
Görüşürüz ablacığım.
Görüşürüz. Hazan, Gönül ablama çok selam söyle.
Aleykümselam söylerim ablacığım.
Gülden abla merhaba. Gönül'ün kızı Hazan ben. Hatırladın mı?
Hatırladım tabii. Merhaba Hasan'cığım, nasılsın? Hayırdır, ne oldu?
Gülden abla, benim seninle önemli bir şey konuşmam lazım. Hem de çok acil. Müsait misin?
Bizim dükkana gel o zaman. Ben de şimdi çıktım evden, Burhan'a yemek götürüyordum. Sana uygun olur mu?
Uygun olur ablacığım. Geliyorum hemen. Ben de senin o yemeği boğazına dizmez miyim Burhan Efendi?
Hayrola? Şantaj işe yaramayınca yalvarmaya mı geldin? Ben söyleyeceğimi söyledim. Hadi evine hadi.
Ha, Gülden ablacığım, biz de seni bekliyorduk.
Sen de hoş geldin Hasan'cığım. Buyur, otur, ayakta kalma.
Sağ ol ablacığım.
Açsan buyur, sen de ye.
Yok ablacığım, sağ ol.
Önemli bir şey anlatacağım diyordun. Hayırdır?
Hiç sorma abla. Biz senin bu kocandan borç aldık. Taksit taksit öderiz diye de anlaştık. Sen annemi de beni de iyi bilirsin. Bizim kimsenin ne hakkımız ne de borcumuz kalır. Ama Burhan abi ya borcu hemen verirsiniz ya da evinize çökerim dedi. Resmen tefecilik yapıyor.
Burhan, niye sıkıştırıyorsun insanları? Yakışıyor mu hiç sana? Çok ayıp.
Biz Burhan abiyle böyle anlaşmamıştık. Ne yaptıysak ne dediysek dinletemedik Burhan abiyi. Ha. Bir de şey var. Al abama. Al bak. Sen evde kocanı beklerken onun gözü dışarıda.
Allah bin türlü belanı versin senin. Adi herif.
Bundan sonra hiç kimsenin bizi itip kalkmasına izin vermeyeceğim bir tanem. Bize yapılan hiçbir kötülük cezasız kalmayacak. Aysun Hanım ne kadar haklıymış. Kendine inandığın zaman önünde hiçbir engel duramıyormuş. Bundan sonra hiç kimseden korkmak yok. Artık onlar benden korksunlar.